Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle daha karşınızdayım. Bugün uzun zamandır beraber video çekmediğimiz yanıma Murat kardeşimi aldım ve social distance kardeşim, lütfen fazla yaklaşma.
Aynen abi.
Bugün onun gerçekten inanılmaz kutularını hep beraber açacağız ve en az bir efsanevi yakalarız diye düşünüyorum. Murat sen düşünüyorsun?
Ben iki efsane.
Çok da önemli değil. Diyorum, hemen videoya geçiyorum. Orada like atıp kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Diyeyim, hemen geçelim. Abi şu an e, Murat'ın hesabındayız ve arkadaşlar sizlere şöyle göstereyim. dokuz tane karakter eksik abi Murat'ın ve bir sürü efsanevi eksik abi. Gerçekten bugün bir efsanevi çıkartacağımızı ben düşünüyorum. Bu video en az yirmi bin like bekliyorum. Bak Murat'ı çağırdım. Murat'la olduğum videoların hepsine yirmi bin like geliyor.
Aynen.
Neden öyle?
Ben varım diye. Yoksa yok yani. Ben varım diye.
Neyse ee, arkadaşlar ben Brawl Pass'ten açmaya başlayacağım. Elmas da yatıracağız abi duruma göre. Şimdi hemen ilk e, şeyi verdik. Bu arada niye oyunun sesi yok lan? Hiç Fuat'a oyunun sesi yok demiyorsun ya. Baba oyunun sesi yok demiyorsun ya. Murat arkadaşlar bu kadar kutu biriktirmiş. Jackie'yi aldık bu arada. Bu kadar kutu biriktirmiş. E, tabii ki de bir şeyler yapacağız arkadaşlar.
Başladık.
O da e, sözümüz olsun yapacağız. Şuradan büyük kutu. Oo! <laughs> Oğlum bismillahirrahmanirrahim.
Crow geldi. Allah, dört kutu açtık ha.
Her açtığım kutudan bir şeyler çıkıyor. Aa hocam.
Maxlayacağız şimdi.
Harbiden inanılmaz oldu lan. Oğlum ikinci açtığımız kutudan mı Crow çıktı? Nereden çıktı? Her açtığım kutudan bir şey çıkıyor ya.
Büyük kutudan çıktı.
Lan ilk önce şeyi çıkarttık. Bu videoda en az iki tane efsane ve oh!
Ay, başlıyoruz. Yeni başlıyoruz ha.
Sıcak egzoz. Sen sıcak şeyi seversin, tamam.
Severim ben.
Bak bak arkadaşlar ya her açtığımız kutudan bir şey çıkacak. Öyle böyle değil. Geri tepmeli çevirici diyor. Yani geri tepmeli çevirici de ne gider be. <laughs> Yani var ya, geri tepmeli çevirici, anladın mı sen? Ben sana videodan sonra anlatacağım onu.
Aynen.
Ee, devam edelim arkadaşlar. Ben bayağı bir şey çıkacağını düşünüyordum bu videodan ama daha ikinci kutudan da Crow çıkmaz ya. Hani ikinci kutudan çıkmasının nedeni arkadaşlar, bu arada Jackie Crow üst üste çıkması nedeni hani hala like atmadıysanız bu efsane videoya like atın diyor. Yani oyun bile böyle diyor yani. Biz mi dedik bunu, oyun mu dedi? Sen söyle yani.
Ben dedim.
Ee, evet devam ediyoruz arkadaşlar. Murat boş yapıyor. Şu an sevindin mi Murat Crow'un çıktığına, ne düşünüyorsun?
Yok ya.
Daha mı çok şey bekliyorsun?
Daha, daha yeni bekliyoruz.
Daha çok şeyler mi bekliyorsun?
Aynen öyle.
İyi bakalım hadi. Ee, ben de daha çok şey geleceğini düşünüyorum arkadaşlar açıkçası. Şurada ilk önce ücretsizi tamamlayacağım. Ee, sonradan arkadaşlar Brawl Pass'e döneceğim. Brawl Pass'in ücretsiz kısmını tamamlayacağım. Sonrasında abi yani inanılmaz şeyler yapacağız. Brawl Pass'in ücretsiz kısmı bittikten sonra el, e, geri kalan elmasları ben tamamlayacağım ve ücretli kısmını da bitireceğiz arkadaşlar. En sonunda artık tüm karakterleri belki de maxlayacağız abi. Ne düşünüyorsun bu konuda Muratçım?
Bir şey düşünmüyorum.
Zaten düşünsen şaşardım. Murat arkadaşlar beş yıl önce düşünmeyi bırakmış. Düşünmeye düşünmeye <laughs> bu hale geldi. Yazık yani, e, yapacak bir şey yok. <laughs> Düşünmeyi bırakmış beş yıl önce. Neyse.
Ee, devam edelim.
Yürü.
Bak ilk başta verdi Jacky ile Crow'u, sonra bir azalttık. Farkında mısın bunun?
Aynen.
Onun farkında olman gerçekten beni sevindirdi. En azından bu kadar düşünebiliyor derken yıldız gücü anla doldurma güzel abi.
Tam geldi yıldız gücü.
Yıldız gücü, aksesuar, efsanevi karakter hocam neler neler. Bugün gel Allah gel. Evet devam ediyoruz. Hala yok bir karakter ama ya. Murat ne düşünüyorsun? Ya yine düşünmüyor muhtemelen.
Daha, daha var ya.
Ha düşünüyor musun bu arada? Tamam.
Brawl Pass'ten hele.
Ve yine aksesuar geldi. Aktif gürültü önleme. Bunda gerçekten çok güzel kupalar kasabilirsin Muratçım. Gerçekten güzel kupalar kasabilirsin.
Yaparım bir bin kupa Frank.
E, tabii yaparsın. Bin kupa Frank yaparsın. Kesinlikle yaparsın. otuz tane kaldı. Hızlı hızlı açacağım ya burayı artık. Burayı hızlı hızlı açacağım.
O kadar biriktirmişim ki bitmiyor.
Bitmiyor aynen. Bayağı iyi biriktirmiş ya Murat, helal olsun. Gerçekten uzun zamandır video çekmedik. Adam yememiş içmemiş biriktirmiş kutuları. Ee, Brawl Pass'i de biriktirmiş. Oranın da fazlaydı da.
Aynen.
Sence ikinci efsanevi çıkar mı Murat? Eskiden olsa çıkıyordu da.
Ben ben bekliyorum.
Üst üste iki efsanevi zor ya.
Abi şu an zaten aynı kutudan bile iki tane çıkma şansı var.
Neden?
Oluyor çünkü şans yükseldi artık.
Hmm.
Ama normal kutudan çıkması çok zor.
Buradan çıkmaz mı diyorsun?
Aynen öyle.
Buralar Mokoko mu?
Maalesef.
Buralar Mokoko diyor. Çıkmıyor abi. Bakıyorum hala yok. Bu arada her akşam akşam yedi, yedi buçuk civarlarında açtığımız canlı yayınlara katılmayı unutmayın arkadaşlar. Orada sizlerle beraber hem çekilişler hem de kupa kasmalar, bin kupa serileri orada geliyor. Mutlaka gelin. Sen geliyor musun mesela Murat?
yüzde doksanına geliyorum abi. İşim olmadığı zaman gelmiyorum.
Adam işte kral. Kral. İşim olmadığı zaman gelmiyor musun?
İşim olduğu zaman gelmiyorum.
Ya sen gerçekten düşünmeyi unutuyorsun bazen ya. Harbiden oğlum.
Videoya gelince heyecanlanıyorum abi.
Adam güzel güzel. Var bu arada büyük kutulardan hala bir şey çıkmadı lan Murat.
Aynen.
Murat senin şansın da bu kadar ha.
Çıkan karakterler maxlandı zaten.
Aa Jackie Max'tan da o. Ne geliyor?
Efsanevi. Bak ben efsanevi diyorum. Allah belanı.
Ya sen niye bastın ya? Arkadaşlar kendi bastı yemin ediyorum o şey elleriyle. Ya vallahi bastı arkadaşlar, bok etti ya.
Bu kadar da kötü olamaz ya.
Harbiden bir el bu kadar mı uğursuz olur ya? Vallahi bir el bu kadar mı uğursuz olabilir ya? Neyse arkadaşlar ücretsiz artık e, ücretsiz Brawl Pass kısmından devam edeceğim. Sen bir daha mümkünse basma, ben basarım ya.
Abi.
Ve o Nani, Nani ben bastım, Nani geldi, güzel. Üçüncü karakter.
Güzel.
Üçüncü karakter, destansları tamamladık. Nani de geldi abi. Bunu Spike'a mı vereyim?
Crow. Spike değil. Spike Max zaten.
Ee, buradan büyük kutuyu yine açtım abi. Bir şey yok. Buradan bunu açtık. Hiçbir şey yok. Buradan bunu açtık. Ve buradan da aksesuar patlayan yumak.
Dördüncü aksesuar.
Oğlum bugün ne kadar çok şey çıktı lan. Oğlum bugün harbiden ne kadar çok şey çıktı lan.
Bal abi bal ya.
Üh. Vallahi var ya, açtığım en bereketli kutu açılımı olabilir yani. Bu ne lan, daha buradayız. Bak mega kutu dört yazdı ve yine geliyor. Sen basma dur oğlum, eline ayağına şey yapma bak bir çakarım bunu.
Abi.
Ve Sandy geldi, Sandy geldi, Sandy geldi.
O ikinci sonra.
Bastım ve Sandy geldi. Bugün iki efsanevi bulmuş olduk.
Üçüncü geliyor.
Arkada da Mehmetcan var bu arada, ağlıyor. Nasıl çıkar aa falan diye.
Tebrik ediyorum kardeşim. Social distance. Social distance.
Aynen.
Corona. Corona time dörtte üç yaptık.
Korona.
iki tane efsanevi çıktı lan. Oran bayağı iyi ya.
Ben ben sana söyleyeyim, di- diğeri de gelecek abi.
Harbiden çak kanka. Diğeri gelsin artık yani bu video elli bin like yani. Bu arada bu video kaç bin like oldu? Şu an otuz bin like oldu bence. Oğlum bir şey, bir, bir şey söyleyeceğim.
Ha, otuz bin oldu. Şu an otuz bir oldu.
Combo çarkı da çok iyi de bir konuşturtmuyor. Sürekli bir şey çıkıyor. Bu ne ya?
Aynen.
Ya bir konuşma ya. Ay bir şey dur ya. Bu arada arkadaşlar harbiden bu video en az otuz bin like bekliyorum bak. En az otuz bin like hak etti. İki tane efsanevi yani çıktı. Artık çok zor abi iki tane öyle efsanevi bulmak falan.
Sandy.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ee, şeyi maxladık. Yani iki tane efsanevi çıkartmak artık çok zor. Umarım kayıttayızdır. Kayıtta değilsek gerçekten ağlarım ya. Düşünsene kayıtta değilmişiz. Ne yaparsın?
Ne yaparım?
Bir dakika dur bak. Tamam kayıttayız arkadaşlar, sıkıntı yok. Lan dedim bir an kayıtta değil miyiz filan.
Crow.
Crow nerede baba? Crow ve Crow maxlandı.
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 Aynen öyle.
Maxlandı. Maxlandı. Devam edelim abi. Ee, bu arada Brawl Pass'i de full arkadaşlar ya. Öyle de bir olay var. Yani Brawl Pass de full, bir tane daha geliyor. Ne geliyor? İki tane gelecek. İki tane gelecek.
Aha geliyor.
Muhtemelen Crow'un aksesuarı geliyor ve ne geliyor?
Ne Sprout gelecek.
Baba. Ballı şerbet geldi.
Sprout.
Sprout mu gelecek? Yok. İki tane üst üste e, şey geldi.
Aksesuar.
Aksesuar geldi. Güzel. Bütün hesabı maxladık lan biz.
Hesap max zaten de karakterler eksik.
Oğlum hesap max'tı da hayır şöyle max değildi. Yani yıldız gücü aksesuar eksik, karakterler eksik.
Aynen. Anladım.
Nereye hesap max'tı? Rüya mı görüyorsun?
Aynen. Doğru.
Hesap maxladık yani biz şu an. Güzel.
Daha bunun yukarısı var.
Ve ızgara biftek geldi.
Yedinci oldu bu.
O bir tane daha sen çıkartırsan bana bir ızgara biftek. Ha?
Bakarız.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu neye verelim? Nani'ye verelim çünkü Jacky maxlandı galiba. Jacky'ye bir bakalım. Jacky'yi de maxlayalım abi. Güzel video oluyor ya. Vallahi maşallah. Maşallah hocam maşallah.
otuz bin like oldu video.
otuz bin like kesin gelmesi lazım. Yani hala abone değilseniz de bu arada abone olmayı unutmayın. Çünkü Crow'u da maxladık abi. Nani'yi de bir basalım bakalım Nani nereye kadar çıkmış. İlk oynayacağın hangisi olacak bu yeni çıkan karakterlerden?
Pro.
Crow mu olacak? Bir de Max Crow'la oynuyorsun. Bu nasıl bir zenginliktir lan? Hani millet Crow çıksın diye dua eder. Bu direktmen Crow'u çıkarttık artı bir de maxladık abi. Max Crow'la oynayacak az sonra.
Evet.
Baba yine geliyor ya.
Geliyor.
Baba gelmesin artık, sıkıldım ya. Sen bir bas lan bas.
Bu da
Yavaş bas, sakin ol. Ya yürü git ya harbiden ama kartal gözü ya.
ha, güzel, aynen öyle.
Bayağı iyi bayağı iyi kartal gözü çıktı. Ama sen bir daha basma ya. Ha? Değil mi?
Ha, ben basmayı sevmiyorum.
Sen bastırmayı mı seviyorsun?
Aynen öyle.
<laughs> Ay ay mega kutu ve Sandy geldi abi. Büyük kutuyu açtım. Yani Brawl Pass'in ücretli kısmından daha çok şey gelecek, ona eminim. iki bir.
Aynen.
Bir mega kutu daha açtık baba. Bunda da yok. seksen bir tane şey çıktı. Ve buradan da hiçbir şey gelmedi. Buradan da gelmedi. Artık ücretli kısmına bakacağız abi. Sandy'ye verdim. Sandy de maxlanacak muhtemelen değil mi?
Aynen öyle.
Baba buradan da yüz yedi Nani geldi. Nani de max oldu gibi bir şey herhalde. Şunları da açtım. Bunları da açtım baba. Bunları da açtım. Bir şeyler maxlandı lan sanki.
Gelsin bir şey daha gelsin. Geliyor.
Ve geliyor. Allah kahretmesin. Yine geliyor ya.
Baba mister P alan var ya.
Allah'ım.
Ay.
Leon sandım ya.
Leon sandım, mister P geldi. Bir gizemlimiz eksikti, o da açıldı abi, güzel. beş yüz tanesini de kime vereyim?
Mis aynen sen de Max on üç tane daha.
Sen diye vereyim tabii ki de. Sen diye mi maxlayalım abi. on üç tane de burada da var. Oğlum hayvan eti yemiş. Nasıl biriktirdin lan bunları sen?
Emek emek.
Emek diyordu. Açıyorduk. Ama var ya mükemmel bir kutu açılımı oldu lan.
Aynen.
Bir Sprout bir Leon'umuz kaldı açılmayan. Onları da açtığımızda düşünsene bu videonun durumunu. elli k like.
elli bin like.
elli bin like valla. Ben öyle düşünüyorum. Bakalım. Bu videoyu güzel bir başlık bulup izletmemiz lazım kardeşim.
E, sekizinci aksesuar.
Çoklu top atar diyor. Vallahi sen saydın mı?
Aynen.
Oha. Ben o kadar... Oo maşallah maşallah.
yüz altmış altı. üç tane eksik ve iki bin taş yatırıyoruz arkadaşlar.
Ha, iki bin taş yatırıyoruz arkadaşlar. Aynen. Ama bir şey söyleyeceğim. otuz taş yatırmayacağım. seksen alacağım. Bir tane de mega kutu açarız abi. Aldım. Evet bir de seksen taş yatırdık. Sana bir ekstradan da mega kutu mu açayım? Ne yapayım lan sana?
O kalsın abi. Ge- gelecek sezona kalsın.
Ha, skin almayalım mı?
Ya da Anka Crow alalım.
Alalım mı?
yüz kırk dokuz taş.
Bence dandik kostüm ya.
Bence alalım.
yüz elli taşa giderim ben sana serseri mortis alırım.
Bence çok iyi. Bence Anka Crow. Ben Anka Crow istiyorum.
Harbi mi?
Aynen öyle.
Dur duruma göre bakacağız, bakacağız, bakacağız. İlk önce bir etkinleştirelim hocam. Bunu alıyorum.
Yok yok abi.
Alıyorum. iki yüz kırk dokuz taş verdim.
<laughs> Abi yapma. iki yüz kırk dokuz yok ki.
Alınmıyor. Tüm ödülü zaten karşılamışsın. Alınmıyor, merak etme. Alınmıyor. Bir ufak kalp krizi geçirttirdim.
Bunu da öğrenmiş olduk.
Ne aynen öyle. Yo ben bunu daha öncesinde videolarda test ettim. Evet arkadaşlar hızlı hızlı tekrardan açmaya devam ediyorum.
Gelmedi.
mister P de maxlayacağız muhtemelen. mister P maxlandı mı hocam? iki üç kutu sonra mister P de maxlanır gibi geliyor. Abi Leon gelir mi ya? Ne düşünüyorsun?
Gelir abi ya. Gelsin ya.
Nani, mister P elli güç puanı. Bir dakika dur. Neyi maxlamadık biz? Sen de maxlandı mı?
Sen de maxlandı şu an herhalde. Yok.
Bir bakalım mı ya? Bir bakalım arkadaşlar ya.
Bir bakalım aynen.
Sandy'yi de maxladık mı acaba? Soul Tire. Oo çok az kalmış.
Az kalmış.
Bundan sonraki o da max. Gülme lan mister P, sakin ol. Ya senin mister P bir şey söyleyeceğim. Senin bu Gale çok işten kaytarıyor ya. Şuna bir şey yap ya. Anlamadılar ki neyse.
Ben de anlamadım abi.
La oğlum mister P'nin iş şirketinde çalışıyor ya, otelinde ya. Bilmiyor musun sen Gale'ı?
Ha gitmiştim ben. Hatırlıyorum.
Allah'ım yarabbim ya.
Tatile gitmiştim.
Allah'ım yarabbim ya. Hiç bunlar var ya arkadaşlar. Bu yeni nesil nereye gidiyor ya? Aha mega kutu. Üf geldi.
İki.
üç yazdı. İki tane mi?
Gelmedi ya.
Geldi lan. Şu an geldi, gördün mü?
Gördüm.
Büyük kutudan ne geldi? Fısingen, Streise, Mortingen. Ee, neyi maxlayacağız?
Mis Animax aynen.
Nani'yi maxlayalım. Ve Gale geliyor. Gale, Gale is the Gale. Aldım Gale'ı da. Baba Gale'ın hayırlı olsun. Çak. Gale'ı da aldık abi. Sıkıldım ya. Bu kadar karakter çıkartmamak bana da göre değil ya. Bu çok çıkarttık kanka sen karaktere.
Daha, daha çok var. Daha otuz tane.
Çok aşırı karakter çıkarttık ya. Al sen de yine maxladın.
Al mister P de max. Yok lan basılmıyor. Vallahi altın yok anasını.
Altın kalmadı. O kadar çıktı yine.
Altın kalmadı yani, o kadar maxladık ki. E neyi maxlayalım?
Gale Gale.
Gale mı verelim? Oğlum maxlardık lan. Niye böyle yaptık? Neyse kendi istediği gibi takılalım madem öyle.
Hadi bir Leon'umuz yok mu ya?
Leon da gelirse abi bu video zaten yüz bin like ya bu sefer. Bir şey söyleyeyim mi? üç tane efsanevi yakalarsak bu video yüz bin like yani. Türkiye'de ilk olabilir.
O.
üç tane efsanevi. Bak büyük kutuyu da açtım. Bunu da açtım. Bunu neye verelim?
Sen bilirsin abi.
mister P'ye ver oğlum. mister P çok güzel karakter, manyak mısın?
Bunu gördüğüm için.
Ve yok abi. Artık yeter diyor lan galiba oyun bize.
Aynen.
Verebilir ama hiç belli olmaz. Son bir megalar bir sürü var yani. Mega bir sürü patlatıyorum. Mega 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 mega. Bunu neye verelim?
beş yüz.
Gale'a ver gitsin abi. Ha?
Maxlandı zaten.
Ha, zaten diğerleri kalmadı.
Yeni gelmesine rağmen maxlandı.
Ha. Ve en sona Tüccar Gale alıyorum arkadaşlar. Valla efsane video oldu ya. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Efsane videoydu.
Valla efsane videoydu. Ben bu videonun hatırına sana bir seksen taş daha çekiyorum. Bir sonraki Brawl Pass'i al diye. Nasıl?
Bence çekilip Anka Crow alalım.
Öyle mi diyorsun?
Aynen.
İyi hadi. Tamam arkadaşlar, o kadar güzel video oldu. Videonun sonunda da e, Murat'a böyle bir hediye yapmasam gerçekten ayıp etmiş olurdum. yüz elli yedi taş, yüz kırk dokuz taş Anka Crow'u istedi burada. Yırtındı ikide bir Anka Crow, Anka Crow. Al bir de Anka Crow alayım. Bu videoda otuz bin like gelmiyorsa da ben hangi videoya gelecek derim. Videoyu burada e, noktalandırıyorum. Yani gerçekten inanılmaz bir video oldu. Daha ne yapayım değil mi? Yani daha ne yapalım abi?
Aynen öyle abi.
İnanılmaz bir video oldu. Gerçekten inanılmaz oldu. Şu son altınlarımızı da bir yere harcayalım. Artık neyi max diyebiliyorsak.
mister P.
Bence mister P aynen e, güzel kasılır. Sen de artık bu saatten sonra bir şeyler yap kanka. Bu hesabı birazcık kupasını yükselt. yirmi k ol yani.
yirmi bir bin.
Ne çıkartamadık baba biz bu yayında, e, bu videoda? Max, Sprout ve Leon'u çıkartamadık sadece.
üç.
Yani efsane iki tane e, efsanevi çıkarttığımız, bir sürü gizemli ve diğer karakterleri çıkarttığımız inanılmaz, gerçekten güzel babalar gibi kutu açılımı videosu oldu. Umarım da videoyu beğenmişsinizdir. En az bir otuz k like bekliyoruz. Murat'a da teşekkür ettim.
Aynen.
Ve videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşçakalın. Bay bay.